Nefis Türk Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat pide kebabı yapacağız. Ramazan ayında pidelerimiz artabiliyor. Onları değerlendirmek için güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Bunun için burada bir tane doğranmış bayat pidem var ama bunun hepsini kullanmayabilirim. Üzeri için hazırlayacağımız malzemelerimiz 400 gram dana kıyma, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 baş ince doğranmış soğan ve 2 diş sarımsak, 1 domates, 1 kapya biber ve 1 yeşil biber, 1 yemek kaşığı salça, baharatlar olarak pul biber, karabiber ve kimyon tercih ediyorum. Üzerinin sosu için yine 1 yemek kaşığı salça, sıvı yağ bir miktar, tereyağı, karabiber, pul biber ve inceltmek için su kullanacağım. Bayat pide kebabımız için öncelikle tavamıza bir miktar sıvı yağımızı alıyoruz. İçerisine doğramış olduğumuz soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı alıyoruz. Bir miktar tuz ilave ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarımızı 2-3 dakika kavurduktan sonra biberlerimizi ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan soğan ve biberlerimize salçamızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Birkaç dakika daha bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Kıymalarımızı ilave ediyoruz üzerine ve ezerek kıymamızın dağılmasını sağlıyoruz ve bu şekilde kıymalarımız pişesiye kadar kavuruyoruz. Kıymalarımızın üzerine doğramış olduğumuz domateslerimizi ilave ediyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Bayat pide kebabımızın salçalı sosunu yapmak için ocağımıza bir miktar sıvı yağ alıyoruz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Yağımız eridikten sonra salçasını ilave edeceğiz. Sosumuz için yağımız eridi. Bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz ve bir süre salçamızı kavuruyoruz.
Sosumuzun kıvamını inceltmek için bir miktar su ilave ediyorum ve kaynamaya devam ediyor. Sosumuzun kıvamı şu şekilde. Altını kapatabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağını tenceremde erittim. Yarım çay kaşığı kekiğimi ilave ediyorum. Ben 2 yemek kaşığı tereyağı kullandım. Pidelerimin oranı fazla olduğu için siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Doğramış olduğumuz pidelerimizi yağımızın üzerine alıyoruz. Pidelerimiz tereyağıyla 1-2 dakika bu şekilde hem ısınacak hem kavrulacak. Servis kabımıza ilk önce pidelerimizi alıyoruz. Üzerine ilk önce salçalı sosumu gezdiriyorum. Salçalı sosumuzun üzerine de biraz suyla inceltmiş olduğum süzme yoğurdunu ilave ediyorum.
Ben de yapacağım.
Üzerine de hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı ilave ediyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun.